Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Mamoball 4v4 oynuyoruz arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. 3200 aboneye son 50 abone falan kaldı arkadaşlar. Şöyle kutumuzu da açalım. Kutu açarak başladık. Efsanevi çıktı. Kenan Yıldız. Başlayalım arkadaşlar. Önce bir şu paketi açalım. Tamam. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. O karşı takım tamamen Türk. Karşı takımdan başlıyor. Koşalım. Ben alırım. Al. Az daha gol yiyorduk. Donuyor azıcık. Koşayım. Engelliyor adam ya. Önünü kes. Tamam, güzel. Hadi. Atamadım arkadaşlar ya. Bu da yani yön belirlemeden vuruş olmuyor bu oyunda. Hadi koş. Top çok hızlı uçuyor. Eyvah, gol yiyebiliriz. Kendimi göremiyorum şu an. Az daha yiyorduk arkadaşlar. Şöyle ben şuraya tutayım. O belki atar. At. Güzel. Kapat kapat. Tamam. İleri attım. Şöyle önünü keseyim. İleri attım. Atamıyorum ki bu. Gidemiyorum ki, önümü engelliyor. Hadi sen de. Aa, yok oldu arkadaşlar. 3 kişi oynayacağız mecbur. 3 kişi kaldık galiba arkadaşlar. 3'e 4. Neyse, devam edelim. Ya önümü kesme. Top bende diyor bir de. 3'e 4 ya, bu saçma. Birinin katılması lazım. Bence maçtan ayrılma diye bir şey olmasaydı. Koşalım. Eyvah, gol yedik. Tut. Lan tutsana. Önüne gelen tutamıyor. Bot herhalde. Çok kötü oynuyor arkadaşlar bizim takım. Kendim başlayacağım. Şöyle önünü keseyim şunu. At. At lan. Atsana. Şöyle pas isteyelim. Pas versene. Üç, arkadaşlar çok fazla kişiler. Vursana ya. Adamın önüne atıyorsun. Koş. Hadi at. At. Al sen de at. Atsana.
Yedik arkadaşlar. Çok kötü bir kaleci. Vursam mı ya? Pas atayım şöyle. Pas istedi. At. Allah'ım ne kadar kötü oynuyor bizim takım. Atsana. Al vur. At tamam. Bizde. Koşsana, ne yapıyorsun? Yiyorduk. Ben niye giremiyorum? Lan yeme ya. Çok kötü oynuyor ya. Şöyle reklamı durdur. Reklamı geçtim. Şu an devam ediyoruz. 500 kupa olmak üzereyiz. Başlayalım. 3'e 3 yapıyoruz şu an. Aa, ben kaleciyim. Kalecilik güzel. Biraz ileri doğru gidelim. 3'e 3 galiba. Şöyle vurayım. Çok kötü vurdum neyse. Tamam sen de at. Herkes de vuruyor burada. Kendi adamım beni engelliyor. Tut at. At. Önünü kesmeye çalışacağım. Hop. Çok iyi. Yemedik golü. Hafif donuyor bazen. Hadi gol. Harika gol. Yani harika değil de gol attım. Tamam. Niye burada başlıyorum ya? Koş. Koş. At ileri. Atsana. Lan. Önünü kes. Lan tutsana ya. Sprint diye bir şey var yani. Kaleye geçiyorum ben. Bizimkiler yiyor. Neyse ileri çıkayım. Gel. Hadi vur. Vur. Hayır, direkte patladı arkadaşlar. At pas. Pas at pas. Ha. Al. Koş. At ileri. Tamam kestik. Durduruyorum ben onu. Hı.
At. Önündeydi ya. Vur. Şöyle. At artık be. Hı. Güzel. Vurayım. Hadi be. Az farkla kaçtı arkadaşlar. Vur. Hadi be. Ben basacağım şöyle. Tut. Kaleci ne yapıyorsun? Oyundan mı çıktı? Ha. Dur ha, tamam. Ver. Lan. Al vur. Lan vursana ya. Adamın önüne atıyor arkadaşlar ya. Gördünüz mü? Ne kadar kötü oynuyor. Ben geçeyim kaleye. Tutmam lazım. Adamın önüne verirsen tabii yeriz. Lan. Bunu ben vermedim bu arada. Allah Allah. Yenildik yine ya. Hep yeniliyoruz. Çok zor. Devam edelim. 500 kupa hala olamadık. 499. Bu maçı yenmemiz lazım. 4'e 4. Yes. En ileride ben varım. Şöyle ne yapsam? Şöyle bir şey yaptım. Koş. Çünkü adam gelip vuracak da o yüzden. Vur. Al sen de. Sen de vur. At. Heh, tamam verdi pas. Yetişebilirsin. Şu aradan göndereceğim, yetişseydim ya. Yedik galiba. Koş. Heh, tamam. Al. Al verdim. Tam önüne bıraktım. Vursa gol, bomboş. Vursana, ne yapıyorsun? Hızlı ol biraz, vur. Gol, yendik. Yani öndeyiz. Dönelim. En önde ben varım. Önünü kapatayım da vurursa gol olmasın. Şöyle engelliyorum. Koşmam lazım yoksa yiyeceğiz. Kaleci yok. Tut. Çok iyi. Topu göremiyorum ki. Neredeyim ben? Heh. Tamam. Şöyle. Ya kapatamıyorum. Oh. Güzel kurtardı. At. At. Atsana. At. Heh. Lan. Yiyoruz yiyoruz. Son anda ya. Direkten sekti. Kaleye geçeyim de ne olur ne olmaz. Kalede kalayım ben. İlerliyoruz. Şöyle çekinelim. Hadi vur. Al. Koş. At ileri. Güzel. Pas at pas.
Atamadım ya. Sprinte de nadiren basılıyor. Hadi be kaleci, tutarsın. Açıl. Of, tuttu, çok iyi. Lan o bizden değildi, doğru. Bizimki tutmadı. Hı, tamam. Az daha yiyorduk. Ucuz atlattık. Lan yanlış adama attım ya. İkide bir takımları karıştırıyorum arkadaşlar. Tutmam lazım. Tut. Tut lan tut. Tut tut. Adama verme pas. Heh. Son anda uzaklaştırdık. Bizim öbür adam ne yapıyor? Oyunu bırakmış arkadaşlar. Şöyle. Arayı kapatsana, ne yapıyorsun? Tut tut, çok iyi. Evet, şu an 3 kişiyiz yine her zamanki gibi. Hop. İyi tuttu. Çok iyi tuttu. Vuramıyorum ki. Heh, çok iyi. 3 kişi full defans yapacağız. Tamam, direkt. At ileri. Lan atsana, bana ver. Önünü kapatayım bari. Lan. Yedik, neyse bir şey olmaz. 1-1 dönüyorlar buraya. 5 saniye kalmış. 3 kişi kalırsak tabii yeniliriz. Hadi be. Top ondaymış. Az daha kendi kalesine atıyordu. Arkadaşlar. Engelleyebilsem. Hızlı gidin. Önüme geçiyor ya. Koş. Lan tut. Tut tut. Ver. Ver. Ya. Tut tut. Lan tut. Kötü kötü. Adam gibi verim. Adam gibi kapat orayı. Sıkıştım. Önünü kapamam lazım. Attım adamın önüne. Heh. Giremiyorum ki. Max 2 kişi girebiliyor alanın içine. Uf, aradan attı tam ya. Yenildik. Maç bitti. Çünkü biz 3 kişiyiz arkadaşlar. Durdurayım bari.